Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Varus oynayacağız. Size bir minik bir sorum var. Klavye fare seslerim bu video nasıl geliyor yorumları yazın. Memnunsanız ellemeyelim. Ama diğer türlü diyorsanız hafif bir dokunuş atalım. Aman. Şöyle dokunaklı şeyler yapalım buradan. Devam ediyorum. Arkadaşlar bunun demir versiyonunu çekmeden önce şu an plattayım. Platelo'da bir top Varus yapayım. AP Varus oynayayım. Bu videoya da izleyicilerim 4000 like'ı verdiği an bunu demirde bir çekip tepkilerine bakalım dedim. 4000 like atan demirde Varus'u görür. Şimdi level 2'yiz ama agresifim, fark ettiniz mi bilmiyorum. Ignite tercihinde bulundum. Yani Renekton şekil yaparsa kaçmayacağım. Onunla savaşacağım. Kesme potansiyelim var çünkü. Şu an çalının içinde bekliyor. Flash atçı. Oo, atamadı flash'ı. Nice. Zed de bizim kompu beğenmiyordu bu arada. Bakalım Varus'un taşıdığında nasıl tepki verecek. Renekton TP mi oynuyor onu kontrol edeceğim şimdi. Yo, o da Ignite'miş zaten. Ha, o da Ignite oynuyormuş top lane'de. Top'ta ADC oynamayı normalleştirdik. Bir de şimdi Ignite almayı normalleştireceğiz arkadaşlar. Neden? Ama bak solo queue'da TP güçlü değil. Bu bir gerçek arkadaşlar. Ben sizin solo queue'da lig atlayacak şeyler yapmanızı istiyorum. O yüzden böyle güçlü şeyleri göstermeye çalışıyorum size. Arda bekle, bait'in kralını atacağım ben sana şimdi. Yerleş oğlum. Orta çalı wardlu olabilir. İlkinde takıl sen. Ben 4'üm bu 2 ya, bunun şu an yemiyor. Dur bakayım ama hafif darlarsam oynayabilitesi var bunun. Oh. Oh. O geldi. Aa! Deşenok. Rakibe doğru gitti orada ve skor bizde. Gayet iyi. Ya inşallah klik sesleri böyle sinir bozucu değil de rahatlatıcı ASMR tadında geliyordur. Olay da şu arkadaşlar. Diğer oyunları artık oynayabileceğiz. Ben minik bir ekipman yenilemesi yaptım. Klavye fare de dahil olmak üzere ben bir ekipman yenilemesi yaptım arkadaşlar. Artık diğer oyunlarda yayında oynayabileceğiz ve BD Adro'ya sonunda yeni videolar atabileceğiz. Haberiniz olsun. İnşallah oraya fazla fazla farklı oyunla dolduracağım. Hala abone değilseniz uğramayı unutmayın. Şu an zaten ekrana çıkmıştır. Üçüncüye kesemeyiz artık. Bu şımarıklık olur. O yüzden base'e gideyim, bir şeyler alıp tekrar geleyim. Şu an hani ilk videoyu çekiyorum, öyle söyleyeyim size, sıfırdan yeni ayarlarla, yeni kayıtlarla. O yüzden yorum yapın. Görüntü kalitesi nasıl, ses nasıl geliyor. Her şeyi yazın, olur mu bu video? Ona göre şekillendirelim biz de. <sighs> Şu an biz 2-0 durumda tapa geldik arkadaşlar. Dümdüz üstüne gidebilirim. Ignite'ım dönüyor bu arada. Yani şekil yapabilirim. Şekil yapmak benim işim şu anda. Tapta ADC aldım. Kazanmaya geldim zaten. Hiç korkusuz bir şekilde üstüne yürüyeceğim.
Bakalım ne olacak. Şu an hani dalsa kemik zırhını bir alırsam çok daha rahat oynarım ama Q ile almak istemiyorum. Düz vurarak almak tercihimdir. Ama şu anda ona vuramıyoruz. Range'i vermiyor bize. Bir tane verdi. Vurduk şimdi. Kesin vurduk. %100 vurduk. Oğlum. Nasıl vuramıyoruz ya? İlla Q mu atacağız sana? Ver şunu bir ha. 600. Şimdi karşı jungle Lilia. Gelirse onu da keserim muhtemelen. İkisini bir yollarız arkadaşlar. Gole bere. İyice bekledim. Çünkü ulti yükleri yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Biraz da öğretici. League of Legends öğretici. Arkadaşlar bak ultim ya oğlum. Aa, Ignite'a kıyamadım lan. Bunu atmayayım Ignite, gerek yok dedim arkadaşlar. Bunu atmayayım gerek yok. Zaten bayılacak. Ne yapıyor bu Lilia dedim. Pişman ettiler. Renekton gelmiş yine. Timsah atarız. Ah! Gerçekten yani bir korkunç dakikalar yaşandı orada ama problem yok dostum. Çok şükür ölmedik. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara RP'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da RP alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede RP kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Oyunda daha skor vermemişiz rakibe ve burada ilk skorumuzu vereceğiz arkadaşlar. Muhtemelen. İkinci skorumuzu da vereceğiz gibi duruyor burada. Twitch'in buradan çıkma ihtimali %0,2 arkadaşlar. 0. Ultim var. Dümdüz kafasına atmaktansa yine önce bir kemik zırhı şöyle bir alalım biz. Sinir bozucu bir ürün. Tek atmayı çünkü dümdüz engelliyor arkadaşlar. Yani şu an tek komboda benim kesemeyeceğim bir karakter yok.
Arabanın kusuruna
Arda da gank atıyormuş. Artık onun gank'i güme gitti. Yapacak bir şey yok oğlum. Sen artık şöyle uğurluyorum bak. Emoji atayım da uğurlayayım ben. Düz yollamayayım. O kadar yol yaptın. Senin için bir emoji atarım. Ne kadar iyi insanım lan bu arada. Farmları hızlıca ittirdim. Dive operasyonu yapmayız ama Ay cana bak. Tak. Like. Burada atmayanlar da artık atmayanlar durdur. Durdur videoyu kardeşim. Durdur. Burada sen de beğeneceksin artık. Hadi ilk ikinde iki tane istedim yırttın. Burada atarsın artık. Artık burada atarsın. Güzel scriptmiş bu arada. Süresini uzatayım ben madem. Tamam. Hile deden de video başlığı tam yılda çıktı. Oh artık yata yata bitirebiliriz bu oyunu. Ne oluyor? Şimdi üzerimize iki kişi ya bunlar. Bir koşacak, deneyecek bir şeyler. Ultim olsa double atarım. Onu söyleyeyim size. Dümdüz de manası bitti lan Lilia'nın. <gasps> Renekton öyle gelince timsah sonuçta insan korkuyor, irkiliyor arkadaşlar. Timsah geliyor yani üstünüze, boru değil. Renekton'u 1v1'de hala keserim. Niye keserim? Ultim geldi arkadaşlar. Bir de yani top lane'de görüyorsunuz işte dövüşlerin falan çaresizliğine. Öyle oyunu oynatmıyorlar. Elo nickler falan açık bakarsınız yani. Platin olması lazım rakibin genele. Kemik zırhı aldım. Birkaç düz vurmam gerekiyor şimdi. Farmlara geldiği vakit. Oh. Bayıldı. Chat gelir muhtemelen veya Alt F4. Ya chat ya Alt F4. İkisinden biri gelecek Renekton'dan şu anda. Hangisi gelecek onu bekliyoruz. Hangisi gelir sizce? Bence Alt F4 ya. Renekton'un bağlantı koptuğu an itibariyle bence. Ben de şuradan Arda'nın sızdığı yere bak. Oğlum adamın mentaliyle mi oynuyor? Var mı? Gelmiyor. Çalıdan çık kanka. Çalıdan çık da adam gelsin. Adam ben seni çoktan biliyorum. Senin yapacağın şeyi ben... Sen agu diyorken ben bak. Aa, aa! Arda dive. Dive emri verildi. Renekton'a. Prenin script'i kaç TL diyor. Kaça aldıydık biz? <laughs> Kaç verdiydik Arda biz sonuncuya? 15 liraya aldık. Şimdi şaka maka bu script'in bedeli 10 yıl arkadaşlar. Hadi eyvallah. Siz de 10 yıl oynayın. Siz de böyle olursunuz. Yani kimse bize gelmiyor. Kolay bir tier 2 olacak. Ondan sonra bir para harcayalım. Paramız çok oldu. Habaset düşünüyordum aslında. Yani ama gerek yok gibi. Ultim zaten hızlı dönüyor. Base atmayayım. Burayı da pushlayayım. Arkadaşlar takır takır ban atıyor Vanguard. Son zamanlarda hiç hile yenemiyorum. Vanguard yüzünden içeriğim azaldı. Script yendim diye video atamıyorum. Buradan Riot'a sesleniyorum. Abi birazcık kısalım bari şu Vanguard'ı. Ben birkaç tane video çekeyim sonra geri açarız abi.
Oğlum çok hırpalamasa mıydık? FF atacaklar şimdi ya. 12 dakikada 120 CS 9-0 Varus, hayvanlığa bak. Hayvanlık videosu oldu. YouTube kaldıracak videoyu, sarı dolar koyacak ya. Base atıyorum arkadaşlar. Artık gideyim ben. 4400 olmuş para. Beni bırak başkan. Bot siz tapa çıkın kanka yazalım yalandan. Çıkarlarsa bize kârdır ama bok çıkarlar yani bence. Vallahi çıkıyorlar. Aa! İki tane kule alacağız bottan. Varus adamsın. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Adam doğum chatten böyle böyle reklamımı yapıyor. Biz böyle işte arkadaşlar. Böyle böyle 130 bin abone getirttik kanala her oyun. Chatten reklam yapa yapa Arda böyle Varus adamsın, Adro musun sen derken kanal bugün nereye geldi falan diyormuşum, şaka. Yani ayakkabıyı da geliştirmek iyi oldu. Çünkü AP botları çok güçlü oluyor. Onu da satın alacağım arkadaşlar. Hem ayakkabısız zor oluyordu yani. Kaçamıyoruz, yakalayamıyoruz falan. O yüzden ayakkabıyı da tercih edeceğiz tabii ki ama Ionia bot veya Attack Speed bot değil. Dümdüz AP botu alacağız. Çünkü hem yüzdelik bir büyü nüfuzu veriyor hem bir de artı olarak veriyor. Yani zırh deşme artı zırh delme vermiş gibi düşünün. Anlamanız... Hoppa. Koyarım flash'e, hop. Aman aman. Aman aman. Vallahi o flash'ı koymasak taklaya gelmişiz arkadaşlar. Haberimiz olmayacak. Base atmazsam dive yiyeceğim. O yüzden dive yememek için base atıyoruz. Küçük bir bot. Evet, bahsettiğim şu bot bu arada arkadaşlar. Bunu alacağız. Bakın hem zırt deşme, zırt delme gibi düşünün bunu. Kule alayım ben o zaman. Ejder alıyorlar diye bir bilgi geldi karşıdan. Hemen kontrole gidelim. Teyit arkadaşlar. Bakalım teyit dedik. My bad. My bad. Bu direk'i dızlayabilirdim. Şöyle bildim mi? Neredesiniz lan? Ben bu danayı keseceğim. Dana gitmiş arkadaşlar. Kesemedik şimdilik. Ama o ejderi dızlayabilirdik. Hemen bot tek kuleyi açalım. Bir de bot tier 2 açalım. Arda kardeşim konuşamadım. Geldim Arda. Patla oğlum. CTRL Q. Bu kuleye vurmak keyifli oluyor ama Onu yeseydi var ya arkadaşlar. Soyunabilirdi Renekton. Kule abi bana vurma. Hemen base'e gidelim. Rakibin her şeyi aldık. 11'e 0 gidiyoruz adeta. Hiç ölmeden bitirebilecek miyiz bu oyunu? Zed'e bak sen. Zed de kule mule almış. Akali kule kesmiş. Çok garip bir oyun şu anda. Yani nereye gidiyor bu maç ben de anlamadım ama şunu satıp sopa almak istediğimi biliyorum. Ulti WQ'ya Kayıs ölür mü? Arda denemeden bilemeyiz. Tamam Arda da. Yani. Nereye kral? Ignite mi attı gerçekten? Serafino skora tutuştur atmış arkadaşlar. Akali 3-8. Şimdi şöyle aman. Aa! Oğlum Zed nasıl dızlıyor lan benim killere? Renekton biraz duran mı lan? Renekton. Bir tane vurayım. Bir tane. Eyvallah. Tak! Yani gerçekten rakip şu anda yürüyemiyor. Üstüne kapandılar. Kilitledik adamları buraya. Buradan çıkanı kesiyoruz. Çok garip bir takım olduk arkadaşlar. Ya ben Arda kardeşim senin üst ormanın çok güzelmiş. Onları ben alabilirim. Teşekkür ederim kardeşim benim. Bu kim lan? Akali geliyor. Akali, Akali, Akali. Ne yapıyor bu? Ha. Ha.
Treat me like white.
<laughs> Oğlum çok iyi kesti çocuk. Çok hakaret etti, kesti. Gördün mü? Oha. Nimi nakmani. Edit bile yaparım ben dedim bu kez. Caner o müziği koysana. Bu da bende kalsın.
2-3 kişiye bir tek atmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Nasip olur mu? Zed fena dalgasında oyunun yani. Zed'in cıvıklığı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Zed'in cıvıklık inanılmaz şu anda. Lan abi beni bırak. Oo. Lan ben de kalmadım.
Bir rakip katledildi.
Ben biraz vurabilir miyim? Oh. Ama yük yokken vuramayız. Adam öldü. GG VP Top Laner 1.13. Güzeldi. Özlemiştiniz bu tarz bir AP Varus'u. Evet arkadaşlar, maksimum hasar bizde, rünlerim de bu şekildeydi. Denemek isteyen varsa. GG VP.